Dedim ben de görebilirim. Farklı fikirler çıkabilir.
Evet.
Çok görüştük onlarla yani.
Var mı büyük artınız bir şey?
Tabii tabii. Lambaya bakıyorum. Ve onunla bağlantılı
Boyutu nedir ürünün?
Boyutu 85'e 1.90, 97 santim.
Yerden mi? Yoksa şeyden mi?
Evet. Pandemi süreci insanlara farklı alışkanlıklar kazandırdı. Daha çok doğaya yaklaştırdı insanları. Onun dışında zaten çevreci bir ürün. Biz de bu tarz konuları ele alarak böyle bir ürün çıkarmayı düşündük. Aşağı yukarı Avrupa ile eş zamanlı oldu ürünümüz. Sadece Avrupa'da 1-2 firma var üretim yapan. Onlarla eş zamanlı ama farklı formda bir ürün. Şimdi neden tercih etmeli? Bir kere bisikletçilerin çoğu e-bike kullanıcısı olsun, normal bisiklet kullanıcısı olsun, bisiklet ve kampı birleştirmek isterler. Herkesin bir hayalidir bu. Yani Türkiye'de de benim kullanıcı, ben kendim de motosikletçiyim bu arada. Türkiye'de kullanıcılardan duyduğum hep bunları birleştirmek istemeleriydi. Bisiklet kullanıcılarından. Çadır tercih edebiliyorlar genelde. İşte çadırla, metle daha hafif olduğu için. E-Bike Camper'ın avantajı bir yalıtımlı olması. Çadırdan bağımsız olarak. Yani içine girdiğinizde mevsim gözetmeksizin size kamp olanağı sunuyor. Bir ikincisi yerden yüksekliği, yani altınızda herhangi bir işte çamur, yağmur vesaire o tarz yani bir yer aramayıp yerden yüksek oluşu ve kısmen güvenli oluşu. Yani doğadaki yabani hayvanlara vesaire o tarz canlılara karşı çadırdan çok daha mukavemetli oluşu. Teşekkür ederim.
Farklı opsiyonlarımız var üründe. Onları standart paketin dışına koyduk. Önüne tente yapabiliyoruz. Orijinal tentesi var. Sineklik var. Pileli sineklik yapabiliyoruz. Pileli perde yapabiliyoruz ve ekstra bir güneş paneli paketimiz var. Yarı esnek güneş paneliyle 170 kW destekleyip ürünü. İçinde de bir box'ımız var. Güneş panelinin desteğine bağlı olan box'ımız. Onunla box'ı doldurup box'tan isterlerse günlük ihtiyaçlarını karşılayabileceği enerjiyi, bu nedir? İşte kahve makinesidir, telefonun şarjıdır veya işte powerbank'in şarjıdır, işte iPad'in şarjıdır. Bu şekilde kullanabilirler. Aynı zamanda yedek bataryaları varsa e-bike ile ilgili güç kaynağından seyir halindeyken yedek bataryayı doldurabilirler. Bu tarzda da menzili uzatmış olurlar e-bike'lar için.
Ha? İşte İMM'si mi ne varmış onun? İMM şey karşıya değil mi?
Yani ürünümüzün asıl hedefi ihracat yurt dışına. Yani farklı firmaların ürettikleri modellerin aşağı yukarı rakamlarını da ben biliyorum. O yüzden bizim ürünümüz hem onlardan daha iyi donanıma sahip ve hem onlardan fiyat performans oranında daha iyi bir ürün gerçekten. Ve çok talep var. Fransa'dan, Montenegro'dan, Karadağ'dan, Amerika'dan bir firma var görüştüğümüz. Yavaş yavaş onlarla masaya oturup ürünü değerlendireceğiz.
Peki fuarda nasıl ilgi gördü mü, şaşırdı mı insanlar?
Fuarda müthiş ilgi gördü ürün. Yani 2 gündür buradayız. Bu ikinci gün, 2 günümüz daha var. Hatta bazı firmalardan sistemler alıyoruz. Ya biz işte o kadar ürün getirdik buraya, işte sen işte bu ürünle geldin, herkes burada gibi bazı sistemler alıyoruz firmalardan. Çok ilgi gördü. Gerçekten herkes bisiklet kullanıcısı olan olmayan, herkes çok ilgi gösterdi. Sağ olsunlar. İstersen ben kullanayım.
Yo.
Ben dikerim onu dedi. Veririz dedi şey hocam.
Para olsa bunun gibi yapayım.